Mata Hari, gerçek adıyla Margaretha Geertruida Zelle, bin sekiz yüz yetmiş altıda Hollanda'da doğdu. Çocukluğu, zengin bir tüccarın kızı olarak rahat geçti. Fakat babasının iflası ve annesinin ölümüyle genç yaşta hayatı altüst oldu. on sekiz yaşında evlenerek Hollanda Doğu Hint adalarına gitti. Ancak evlilik şiddet, aldatma ve trajediyle doluydu. Küçük kızını kaybetti. Bu acılar onu Avrupa'ya geri dönmeye zorladı. Paris'e vardığında artık yeni bir kimlik yaratmaya kararlıydı. Kendisine Sanskritçeden bir isim seçti, Mata Hari, yani günün gözü. Dans sahnelerinde Doğu kültüründen esinlenmiş egzotik kostümlerle sahne aldı. Gizemli duruşu, cesur dansları ve güzelliği kısa sürede onu Avrupa'nın en çok konuşulan kadını haline getirdi. Generaller, diplomatlar, aristokratlar, herkes ona hayrandı. Sahne ışıklarının ardında ise sırlarla örülü bir hayat başlamıştı. bin dokuz yüz on dörtte Birinci Dünya Savaşı patlak verdiğinde Avrupa casuslarla doluydu. Mata Hari hem Fransızlar hem de Almanlar için değerli bir hedef haline geldi. Ona göre, lüks hayatını sürdürebilmek için bu bağlantılar bir fırsattı. Fransız istihbaratıyla görüştü ama aynı zamanda Alman subaylarla da yakın ilişkiler kurdu. Kimi kaynaklara göre Mata Hari, Fransızlara bilgi taşıyan gizli bir ajandı. Kimilerine göre ise sadece Almanlardan para alıyordu. Gerçek belirsizdi. bin dokuz yüz on yedide Fransızlar onu tutukladı. Paris'te yapılan mahkemede aleyhindeki deliller zayıftı, birkaç mektup, bazı söylentiler, güvenilmez tanık ifadeleri. Ama Fransız ordusu cephede kayıplar veriyordu ve halkın önünde bir günah keçisine ihtiyaç vardı. Mahkeme günlerce sürdü. Salon askerlerle ve gazetecilerle doluydu. Mata Hari şık elbiselerle mahkemeye çıkıyor, her zamanki soğukkanlılığını koruyordu. Hakimler onu sorgularken bile o kendinden emin bir tavırla cevap veriyordu. Ancak karar önceden verilmiş gibiydi. Onun ünlü ismi ve kadın cazibesi, Fransız kamuoyunu sakinleştirmek için kurban edilmeye hazırdı. Sonunda suçlu bulundu. on beş Ekim bin dokuz yüz on yedi sabahı, Paris yakınlarındaki Vincennes'de infaz için getirildi. O gün sisliydi. Rivayete göre, askerlere göz kırptı ve asla gözleri bağlanmadı. Kurşuna dizilmeden önce dudaklarında hafif bir tebessüm vardı. Tanıklar, son anına kadar gururla ayakta durduğunu söyler. Onun hikayesi bugün hala tartışılıyor. Gerçekten bir casus muydu, yoksa sadece erkeklerin dünyasında cezalandırılan bir kadın mıydı? Mata Hari adı, gizemin, casusluğun ve femme fatale efsanelerinin simgesi olarak yaşamaya devam ediyor.